Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün yeni bir videoda da sizlerle beraberim. Bugün S N P A M hissesini teknik, takas, biraz da temel analizi olarak inceleyeceğiz. Ondan önce videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Katıl kısmımıza da bakabilirsiniz. Orada da böyle spekülatörler veya manipülatörlerle alakalı böyle ince onlar nasıl yakalanır veya onları yakalayan indikatörlerle alakalı videolar çekiyorum. Oraya da gelip bakabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar temel analize geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sönmez Pamuklu Sanayi Anonim Şirketleri P O İ P'te, yani piyasa öncesi işletim platformunda. Peki bu P O İ P nedir? Bu P O İ P'teki hisse senetleri nasıl hareket eder? Şimdi P O İ P'teki hisse senetleri çok riskli hisse senetleridir arkadaşlar. Bu hisse senetleri yükseldiği zaman siz gerçekten yükselişin başında yakalarsanız inanılmaz paralar kazanırsınız. Ama yine düşüşler de o şekildedir. Düştü mü bekletir. Yani, e, P O İ P'teki hisse senetlerine risk fazla, getiri fazladır. Onu söylemek istiyorum. Şimdi peki P O İ P bu aralar neden hani daha az getiri sağlıyor? Bunun sebebi şu arkadaşlarım. E, biliyorsunuz bir bist otuz, bist yüz hisselerimiz var. Bir yan tahta diye bahsettiğim hisseler var. Bir de P O İ P hisseleri var. Şimdi P O İ P hisselerinin, e, tahtalarını yapmak daha kolay. Çünkü daha düşük bütçe lazım. Yani Sönmez Pamuklu anonim şirketlere baktığınız zaman bu hisse senedinin bile altı milyon küsür lot, e, hisse senedi var. Yan tahtaları yapmak biraz daha zor. Zaten o bist yüzdeki tahtaları yapanlar o çok büyük bahsettiğimiz balinalar arkadaşlarım. E, ve şunu söyleyeyim. O bist yüz ve, e, yan tahtalarda küçük yatırımcının etkisi büyük oluyor. Burada da tabii küçük yatırımcının etkisi var. Ama P O İ P tahtacılar genel olarak hızlı para kazanan adamlar, bir anda alır götürür sürer. E, bakarsınız elli liradan üç yüz liraya gitmiş hisse senedi. E, orada kazanan çok güzel kazanır. üç yüz liradan düşürür yüz elli liraya iki sene bekletir mesela. Örnek veriyorum, bir sene bekletir. Bunun riskini de, e, göze almak lazım. Şimdi dediğim gibi hisse senedinin, e, altı milyon küsür lotu var. Zaten bu hisse senedi bir P O İ P hisse senedi olduğu için temel analiz verilerini ona göre değerlendirmeliyiz. Burada hani aa, piyasa değeri bu kadar, işte, e, piyasa değerine göre kasasında bu kadar para var şeklinde değil de bakalım kasadaki para ve ticari alacaklar borçları karşılayabiliyor mu mantalitesiyle bakmak lazım. Şimdi baktığım zaman nakit ve nakit benzerlerinde altmış üç milyon T L var kasamızda. Küsuratını söylemiyorum. Ticari alacaklarda yüz yetmiş üç milyon civarı. Yani bu ikisini topladığınız zaman iki yüz otuz milyon civarı bir şey yapıyor arkadaşlarım. E, takriben. E, stoklarda da bir, e, altmış sekiz milyona yakın var ama stoklar hemen böyle çok hızlı bir şekilde gelmediği için, gerçi bakın burada ticari alacaklar da hızlı gelmiyor ama stoklardan daha hızlı eriyebiliyor. O yüzden biz direkt düz iki yüz otuz, e, milyon diyelim. altmış milyonu ise kasamızda, bak bunu unutmayın. iki yüz otuz milyon, altmış milyon cepte. Şimdi gelip ticari borçlara bak-, bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklerde, yani bir sene içerisinde ödememiz gereken borçlarda şunu görüyoruz. Ticari borçlarımız sekiz milyon civarı arkadaşlar. Bu Bunu ödeyebileceğimiz manasına geliyor. Yani kasamızda ne kadar vardı? altmış milyon vardı. E, baktığınız zaman ticari borçlar hatta direkt dokuz milyon diyeyim. Yani bu çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor. Ve şuna bakalım. E, kısa vadeli yükümlülüklerin tamam, yani bir sene içinde ödememiz gereken tüm borç yüz yirmi üç milyon. Zaten ne demiştik arkadaşlarım? E, kasamızda altmış üç milyon var. E, yüz yetmiş üç milyon da alacağımız var. Yani e, borçları ödeyebiliyor. Fakat buradaki sıkıntı uzun vadeli yükümlülüklerin fazla olması. Burada gördüğünüz gibi altı yüz milyonluk bir e, paydan bahsediyoruz. Buraya önem vermek gerekiyor ama şunu söyleyeyim. Bir senelik borçları çok rahatlıkla ödeyebiliyoruz. Temel analizi, analizimizi burada bitirelim. Aslında böyle takası A K D'yi yeni incelemeye başlayanlar için güzel hisse senedi. Neden güzel hisse senedi? Çünkü lot sayısı az olduğu için takibi daha kolay. Siz e, burada alışverişleri kim almış, kim yerine almış daha iyi anlayabiliyorsunuz. Yani bir e, Türk Hava Yolları'nın tahtasına baktığımız zaman inanılmaz virmanlar görüyoruz. O ona almış, o bunu almış, o ona virmanlamış. Tabii ki şunu da belirteyim. Biz profesyonel bir sayım yapmadığımız, bir tahtacı mantalitesiyle sayım yapmadığımız için öyle küsuratları atıyoruz arkadaşlarım. Yoksa biz burada profesyonel tahta sayımı yaparsak her gün tek tek lotlar kime gitmiş, kim almış, kime vermiş, kim virmanlamış bunları yaparız. Ama şu an biz genel bir bakış attığımız için öyle çok profesyonelden ziyade göz kararı bakıyoruz. Şimdi burada şunu çok net görüyorum. Kırmızıyla belirttim. Genel olarak kurumlar birbirini karşılıyor arkadaşlar. Kırmızıyla belirttiğim noktada T E B'in gördüğünüz üzere on bin lot alımı var. Ee, ama takasa neredeyse yirmi bin lot yansımış. Burada Ata Yatırım'ı görüyoruz arkadaşlarım. Yani e, Ata Yatırım e, T E B adına almış. Burada T E B'e virmanlamış. E, bu şekilde görüyoruz. Şimdi fark orana geldiğimiz zaman şu var arkadaşlarım. Bu yaklaşık doksan yüz günlük takas A K'de. Şimdi ben şunu istiyorum. doksan yüz günde en az üç kurumun yüzde beş üzerine toplamasını istiyorum. Bir tahtanın toplanmasını e, istiyorsam, yani evet bu tahta toplanıyor olabilir şeklinde bir e, çıkarım getirebilmem için, çıkarım yapabilmem için en az üç kurumun toplamının, ilk üç kurumun toplamının yüzde beşi geçmesi lazım. Ve şunu da çok isterim arkadaşlarım. Burada kurumlar hareketli olsun. Şimdi baktığınız zaman burada evet ilk kurum yüzde bir nokta on yedilik bir pay almış. Bu güzel. Ee, ama diğer kurumlara baktığınız zaman yüzde sıfır virgül altmış, sıfır virgül otuz, sıfır virgül yirmi dokuz, sıfır virgül on iki şeklinde devam ediyor. Bunu e, şöyle yorumlayabiliriz. Hissede lotlar çok yavaş el değiştiriyor. Fakat bunu şuna da yorabiliriz. Hisse senedinin zaten lot sayısı az. Yani eğer bunu e, altmış milyonluk bir e, lota sahip bir hisse senedine görseydik bu e, fark oranlarını şu, bu çıkarımı yapabilirdik. Fakat burada lot sayısı az olduğu için bu biraz daha normal karşılanıyor. Burada dikkat çekici olan şey şu arkadaşlarım. E, son e, doksan günde alan ilk dört kuruma paylarına baktığımız zaman İş Yatırım yüzde yirmi bir, Deniz yüzde iki buçuk, T E B neredeyse yüzde iki, Yapı Kredi yüzde altı buçuk. Bunlar güzel. Onu söyleyebilirim arkadaşlarım.
Yani iş yatırımın burada e, almış olması çok güzel. Şimdi onun dışında geliyorum. Burada şuna bakmak istiyorum arkadaşlarım. Satış kısmında ne var? Satış kısmında da aslında çok e, kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şunu söylüyorum. Bakın A K D'de Midas'tan kırk bin lot çıkmış. Fakat baktığınız zaman burada Midas'ı bulalım hemen. Bakın Midas'ın burada yedi bin lotu var. Midas'tan daha doğrusu yedi bin lot azalmış. Peki nasıl oluyor bu? Bu şu şekilde oluyor arkadaşlarım. Vakıf yatırım Midas üzerinden satmış. Bakın vakıf yatırım ve Midas'ı topladığınız zaman hemen hemen buraya eşit oluyor. Yani vakıf yatırım kendi lotlarını Midas üzerinden satmış. Geri kalanında karşılıklı işlemler var. Kafanızı fazla karıştırmak istemiyorum. Dediğim gibi yukarıda e, T E B adına burada Ata yatırım almış. Satış kısmında da vakıf yerine Midas satmış. Bunu çok net söyleyebiliyoruz. Şimdi teknik analize bakacak olursak şunu söyleyebiliriz arkadaşlarım. Hisse senedi son üç haftadır, hatta dört haftadır, son bir aydır güzel bir e, hareket yakalamış. Son bir aydır düşmüyor. Yükselen bir hareket görüyoruz hisse senedinden. Fakat hisse senedi iki yüz lira civarlarından düşmüş. Şu an elli sekiz lira. Yani e, şu zirvede alanlar için bakın şu e, zirveden alanlar için e, yüzde kaç yükselmesi lazım bakalım hemen. Şu zirvede alanlar için hisse senedinin en azından bir yüzde iki yüz elli iki yüz yirmi sekiz yükselmesi gerekiyor. Onun dışında şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, hisse senedinin direnç noktası neresidir? Hemen onu şöyle çizelim. Bakın hisse senedinin direnç noktası bu bölge. Zaten buralardan çok güzel tepkiler aldığını görüyorsunuz. Hemen gelelim. Bunu da şöyle isimlendirelim. Direnç bölgesi diye. Bu seviyeler yetmiş dokuz seksen seviyeleri. Pardon, yetmiş altı seksen seviyeleri. Buralara yani yüz yetmiş beş seksen arası diyebiliriz arkadaşlarım. Buralara gelirse bu hisse senedinde e, buralarda güçlü hacimler oluşuyor. Bakın şurada şu okla belirteyim. Burada olduğu gibi bakın. Burada olduğu gibi aşağı indiriyorum. Bakın hacim çok inanılmaz patlıyor. Burada trade edenler de olabilir. Yine tahtacının dökme stratejisi de olabilir. Eğer bir tahtacı gizli bir toplama yapıyorsa. Destek noktası belirleyecek olursak şunu söyleyeyim. Bakın ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Daha önceki yükselişlerin düzeltmeleri bizim için çok güzel destek noktaları oluşturuyor. Bir hisse senedinin nereye kadar düşebileceğini anlamanız için sadece buna bakmanız yeterli. Borsadaki tüm hisselerin yüzde doksanında çalışan bir sistem. Bakın bu videoya özel veriyorum bunu. Bu videoya özel söylüyorum. Gidin bakın yüzde doksanda çalışıyor arkadaşlar. Kastettiğim şey şu. Bakın burada bir trend olmuş değil mi? Bakın burada hisse senedi on sekiz liralardan görüyorsunuz yüz doksan altı liralara kadar çıkmış. Benim kastettiğim şey bu. Aslında dedim ya P O I P çok riskli ama getirdiği zaman getirisi çok mükemmel, çok güzel getiriler sağlıyor. Bakın bu sürece bakın yüz günde on kat gitmiş hisse senedi. İşte bahsettiğim bu mükemmel getiri bu. Peki bu hisse senedi bu yükseliş trendinden nerede düzeltme yapmış? Bakın buralarda düzeltme yapmış arkadaşlarım. Görüyorsunuz değil mi? Bakın buralarda düzeltme yapmış. Şu an gelip buraların o düzeltmenin en dip fitiline geliyorum. Bakın şu ikinci fitil.
Geliyorum. Kastettiğim şey şu. Bakın en ikinci fitil bura. Buraya geliyorum. Bakın bu düzeltme noktasına geliyorum. Buradan bir destek noktası çekiyorum kendime. Şöyle çekeyim. Evet, okey. Bakın bura. İşte hisse senedinin düşebileceği maksimum nokta buradır. Buranın yüzde beş altıdır veya üstüdür. Ki keza biz burada görüyoruz. Bakın buradan tepki almış. Daha da buranın altına sarkmamış. Bu da size özel bir bilgi olsun arkadaşlarım. Bu videoya özel. Burayı da hemen şöyle gelelim. Gelelim destek bölgesi olarak işaretleyelim. Destek bölgemiz ise hemen şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlarım. Şu an göremiyorsunuz. Evet, elli bir altmış seviyeleri bu hisse senedinin destek bölgeleri. Aslında şu an hisse senedi o destek bölgesini yukarı yönlü kırıyor. Bir de şöyle günlükte bakalım. Şöyle açalım. Hareketli ortalama aslında günlükten ziyade bir haftalıkta hareketli ortalamalara bakalım. Haftalıktaki hareketli ortalamalar bize çok daha güzel şeyler söyleyebilir. Bakın iki yüz günlük hareketli ortalamanın çok üzerindeyiz haftalıkta arkadaşlarım. Haftalıkta elli günlük hareketli ortalamayı zorlamışız. Bu hafta tam onun dibinde, tam böyle alt sınırında bekliyoruz. O yüzden önümüzdeki hafta S N P A M hisse senedine sahip kişiler için çok önemli bir hafta olabilir. Burada güzel bir kırılım gelirse en azından güzel bir yükseliş görebiliriz direnç bölgesine kadar. Ondan sonra direnç bölgesinin kırılımına bağlı tabii ki. Ama burada önemli olan elli günlük hareketli ortalamamız, yani sarı olan hareketli ortalamamızı yukarı yönlü kesmesi. Tabii biz e, bakın sarı yönlü hareketli ortalamayı en son ne zaman yukarı kesmiş arkadaşlarım? Ona bakalım bakın. En son sarı gün sarı hareketli ortalamayı, yani elli günlük hareketli ortalamayı yukarı kestiğinde on üç liralardaymış. Ne olmuş? Aşağı çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Buralara kadar gelmiş. Yani yüz altmış günde on üç kat gitmiş. Burada sarı kat, sarı hareketli ortalama, yani elli günlük hareketli ortalama çok önemli. Günlüğe gelip bakalım. Günlükte ise iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında e, ve diğer e, üç hareketli ortalamamızın da üstünde. E, burada yirmi günlük, elli günlük ve yüz günlük hareketli ortalamamızı kırmış durumda. Arkadaşlarım burada e, siyahla belirlenen iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırması önemli. O da bu hafta olabilirmiş gibime geliyor. Yani olabilirmişten ziyade sonucu bu hafta görebiliriz. O yüzden önümüzdeki hafta çok önemli bir e, eşikteyiz bu hisse senedi için. Hem haftalıkta elli günlük hem günlükte iki yüz günlük hareketli ortalamanın dibindeyiz. Burada e, neler olacak görelim. Teknik olarak da bunları söyleyebiliriz. E, eğer siz de S N P A M yatırımcıysanız kaç lotunuz var? Bu videonun altına belirtebilirsiniz. Yeni istediğiniz hisse senetleri varsa bunları da belirtirseniz ben videosunu çekerim. Hepinize iyi günler diliyorum.